Hallo liebe Schülerinnen und Schüler, herzlich willkommen bei Deutsch Kurz und Bündig. Merhaba değerli öğrenciler, Almanca Kısa ve Öz isimli kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda konumuz yine isim, Almancası der Name. Bir önceki videomuzda da aynı konu vardı. Orada demiştim ki ismin üç tane sorusu var ve üç tane cevabı var. Bir önceki videoda birinci ve ikinciyi işledik. Şimdi de üçüncüsünü işleyeceğiz. Bunu ayrı yapmak istedim. Konuya başlamadan önce bir şey yazmak istiyorum. Demin ne demiştim? Herzlich willkommen. İsimle ilgisi yok. Bunun bu bir e, hoş geldiniz demek yani. Herzlich willkommen bei Deutsch Kurz und Bündig dedim. Deutsch, Almanca, Kurz und Bündig, kısa ve öz kanalımızın adı. Yani Almanca Kısa ve Öz isimli kanalıma hoş geldiniz dedim. Herzlich willkommen bei Deutsch Kurz und Bündig. Bunu da not edebilirsiniz. Belki sınavda veya bir yerlerde karşınıza çıkar, işinize yarayabilir. Herzlich willkommen, hoş geldiniz demektir. Şimdi isterseniz konuya başlayalım. Bir önceki videoda A yazmıştım, bir de B yazmıştım. Şimdi de C'ye geliyoruz. İsim söylemenin ve ismi sormanın üçüncü bir yolu var. Herzlich willkommen sileyim. Evet, soruyla başlıyoruz yine. Frage. Wie ist dein Name? Hızlı okuyorum. Wie ist dein Name? Şimdi yavaşça okuyorum. Siz de tekrar ederseniz telaffuz açısından iyi olur. Wie ist dein Name? Kelimeleri bir inceleyelim telaffuz açısından. Yine burada V var. V harfi. I ve E var. Birinci soruda da aynı soru vardı. Soru kelimesi. Yani I ve E'yi uzun I gibi okuyacağız. V. E harfini duymayacağız. V'ye demeyeceğiz. O yanlış olur. V. Ist. Buraya bir şey yazmama gerek yok. Aynı Türkçe'de olduğu gibi I harfi, S harfi ve T harfi. Aynı İstanbul'un baş harfleri gibi. İlk üç harfi gibi. Ist. I, S, T.
Dein, D harfi normal Türkçe'de olduğu gibi. N harfi de o şekilde. Ama E, I var burada. E, I'yi daha önceden de gördük. I şeklinde telaffuz ediliyor. Yani dein. Önüne D koyarsak, bu N'yi de sonuna koyarsak dein şeklinde telaffuz ediliyor. Name da N, A, M aynı Türkçe'de olduğu gibi sondaki E nasıl demiştik daha önceki videolarda, biraz sönük bir E gibi, yani I harfi gibi. Almanca'da I harfi yok. Sadece konuşurken sondaki E'leri, tek başına olan E'leri, yani önünde yanında I harfi varsa değil de tek başına olan E harflerini I gibi telaffuz edeceğiz. Yani Name. Name şu şekilde telaffuz edebiliriz. Wie ist dein Name? Adın nedir demek veya ismin nedir? Diğer sorularla, bir önceki videoda yani gördüğümüz sorularla e, aynı kapıya çıkıyor diyebiliriz. Birisinin, karşımızdaki arkadaşın adını soruyoruz. Cevaba geçelim. Bir saniye, burayı siyah yazıyordum. Cevap Antwort demek. Mein Name ist Eda. Yavaşça okuyorum. Telaffuz edebilmeniz için, siz de şey, tekrar edebilmeniz için bu telaffuz açısından iyi olur. Mein Name ist Eda. Buraya bir bakalım. Dein senin demekti. Senin adın burası da nedir oldu. Mein benim demektir. M harfini yine normal Türkçe'de olduğu gibi M gibi telaffuz ediyoruz. E ve I burada da söyledik. Bu kelimede de E, I var. I. I oldu. Ve N harfi var. Yani mein. Benim demek. Benim ismim. Name. Burada söylediğim gibi, anlattığım gibi sonu I ile bitecek telaffuzda. Mein Name ist aynı buradaki ist gibi. Türkçe'de olduğu gibi İ harfi, S harfi ve T harfi. I, S, T. İstanbul'un ilk e, üç harfi gibi. Eda da Türkçe bir isimdir. Evet, mein Name ist Eda. Bu şekilde telaffuz edebiliriz. Bu üç sorudan ve cevaptan İngilizceye benzeyen, en çok benzeyen bu. Neden? What is your name? İngilizce'de is fiili, İngilizce'deki is aynı ist gibi. Bir tek T fazla Almanca'da.
Your senin demek. Name Name demek. Aynı yazılıyor. İngilizce'de sadece N harfini küçük yazıyoruz. Almanca'da N harfini büyük yazıyoruz. Cümle ortasında olsa bile. Buna dikkat edelim. Burada da İngilizce'de ortalarda name kelimesi küçük yazılır ama Almanca'da büyük yazılıyor. Cevap da İngilizceye biraz benziyor. Yani my name is Eda mesela. My, mine oluyor. Name, Name oluyor. Is, o da ist oluyor. Bir T'si fazla. Mine, İngilizce'de my ona benziyor. Benim. Bu da gerçi your name'de your'a benzemiyor İngilizce'de ama tüm soruyu çevirirsek benziyor. What is your name? Yani is ve name daha çok benziyor. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğenirseniz ve yorum yazarsanız sevinirim. Paylaşırsanız da sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler. Auf Wiedersehen.